Acaba ne gelmiş? Bakalım.
Acaba ne gelmiş?
Acaba sürpriz olacak.
Acaba ne gelmiş?
Alcatel Idol dört gelmiş. Şöyle göstereyim. Geçen hafta, geçen hafta değil mi? Toplantısı yapıldı.
Evet, toplantısı geçen hafta.
Türkiye'deki tanıtım yapıldı. Idol dört.
Enteresan bir bundle.
Enteresan bundle. Ee, bundle. Niye bundle? İçinde V R şeyle birlikte geliyor. V R gözlükle birlikte geliyor. Idol dört akıllı telefon ve aynı zamanda içinde yine şey de var işte. Hem sanal gerçeklik gözlüğü hem de akıllı telefon bir arada ve oldukça uygun fiyata geliyor. Şimdi tabii biz hani ön bilgi veriyoruz ama kutu açılışını yapacağız, asıl mevzu o. Ee, bin doksan dokuz T L'ye hop açıldı bile zaten. Şöyle gelecekti. Çıkartabilirsem. Açılmamış gibi yapalım.
Evet, açılmamış gibi yapalım. Öncesini unutun lütfen.
Aynen.
Bu aslında böyle çıkıyor değil mi içinden?
Bu şekilde çıkıyor. Ee, telefon falan yok kutunun içinde, hiçbir şey yok. Bak boş tamamen kutu. Bu geliyor direkt olarak. Telefon falan bunun içinde muhtemelen. Ee, bu V R seti e, bin doksan dokuz T L. Hem telefonu hem de aynı zamanda bu sanal gerçeklik gözlüğünü alıyorsunuz. Hemen şöyle açayım şu ön tarafını da.
Bu arada şey yapılmıyor değil mi? Ee, ayrıca telefon tek başına sadece tek telefon almak istiyorum diyemiyorsun.
Yok, bu bundle olarak. Hani daha sonra belki yapılacaktır ama zaten niye istesin ki?
Bundle olarak geliyor.
Yani çünkü e, ha, daha ucuz ama almak istiyorsun.
Hayır yok, mesela atıyorum. Hani acaba telefon daha ucuz mudur yoksa bunu bedavaya mı veriyorlar şu anda, onu bilmiyoruz değil mi?
Vallahi evet, o konuyla ilgili bir fikir söylemem, bir şey söylemedim.
Bir şey söylemedim. Yani mesela atıyorum telefon sekiz yüz liradır, dokuz yüz liradır da bununla beraber öyledir. Ama şeyse tabii ki mesela telefon bin doksan dokuzdur. Bunun yanında bedava veriyorlardır, o zaman okey, dediğin doğru.
Bak şu telefonu vereyim ama alt tarafa dikkat.
Ben sana şöyle göstereyim.
Şuraya dikkat.
Ha evet.
Orada.
Şöyle telefonu göstereyim. Şöyle.
Telefonun özelliklerini kısaca söyleyeyim. <clears throat> beş nokta iki inç boyutunda bir ekranı var.
Bayağı ince kenarları.
E, Full H D çözünürlükte bir ekran. on üç megapiksel arka kamera, sekiz megapiksel ön kamera sunulmuş. E, Snapdragon işlemci var üzerinde. on altı gigabayt dahili hafıza ve yanında üç gigabayt RAM ile geliyor. E, Android altı sıfır Marshmallow'da geliyor olması önemli detay. E, çünkü bu segmentte hala beş nokta bir e, Lollipop'la birlikte gelen telefonlar görüyoruz. E, bir diğer özellik ise ses çıkış gücü oldukça kuvvetli, kuvvetliymiş. Bunu da göreceğiz tabii ki ne kadar kuvvetli. E, mesela so-, son zamanlarda Axon yedi, Z T Axon yedinin özel ses performansına ben hayran kalmıştım.
Şunu göstereyim ben izleyicilerimize.
E, tasarımını beğendim telefonun, onu söyleyebilirim. Oldukça güzel görünüyor. E, hani V R gözlükle birlikte gelmesi de büyük avantaj aslında, değil mi?
Ya tabii yani sonuçta şu bir yer oldukça popüler bir konu. Şöyle ben buradan da göstereyim. Özelliklerini göstereyim.
Özellikleri falan yazıyordu. Orada ben şeyi görmedim. E, mercekleri yazıyor mu orada ne kadarmış? Onun için de bir şeyler varmış.
Biliyorum, şöyle şöyle açıp da göstereceğim. Ben sana şunu geri vereyim. En azından lenslerini göstereyim.
Tamam, ben... Hı hı.
Şöyle seni, bak görüyorsun. Seni V R gösteriyorum şu anda izleyicilerimiz.
Sanal gerçeklik. Sanal, sanal da olarak söylüyorsun.
Telefonu buraya yerleştiriyorsunuz zaten. E, fena değil. Lenslerin boyutu gayet iyi aslında. Bunu bir denemek lazım.
Tabii denemek lazım.
Denedikten sonra asıl e, nasıl hissettiğimizi göstereceğim. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle sen daha sonra eklersin. Şuradaki burun boşluğu bayağı büyük.
O en son İnka'da olmuştu.
Daha bir sıkıntı. Evet, o çok şeydi. Ve bak dikkat edersen şimdi sana da vereceğim. Burun bayağı içeriye doğru gidiyor.
Bakayım şöyle.
Bu da
Evet gerçekten bak. Dur. Bunu tabii ben şimdi şöyle bir şey de var. Yanında tabii ki kutu içeriden bant çıkıyor.
evet.
Sanal gerçeklik gözlüğünü takmak için bir kafa bandı. Bunu kafaya sabitliyorsunuz. Birazdan yaparım.
Hı.
Kutu içeriğine bakmaya devam edeyim. Şurada bir kutumuz var. Bunun içinden çıkacak. Hemen gösterelim.
Bu arada U S B galiba.
Burada evet şarj bilmiyorum.
Type-C değil.
Bakayım.
Bak bakayım, Type-C değil herhalde.
U S B iki sıfır.
iki sıfır.
Ee, burada batarya şey şarj cihazı ve aynı zamanda şurada da ne var?
Kulaklık mı onlar?
Efendim? Yok.
Kulaklık mı? Ha yok şey.
U S B iki sıfır kablosu.
Bu arada kulaklık çıkmıyor galiba içinden.
Evet, kulaklık yok galiba ya.
O çok enteresan yani V R bir cihazda kulaklık olmaması ilginç olmuş.
Karşıya çıkar. Evet, o büyük eksiklik aslında.
Ee,
Çünkü hani artık akıllı telefonun kutusunda kulaklık çıkmama gibi durum söz konusu değilken V R veriyorsun ve V R'da kulaklık ihtiyacın olacak.
bir de üstüne V R verip evet.
Ee, ama onu şeyle mi çıkarttılar acaba? Hani e, üzerinde ses çıkış gücünün oldukça iddialı olduğu yazıyor.
Hı hı.
Hani kulaklıkla kullanmayın. Direkt olarak zaten e, siz o dünyayı biz taşıyoruz da diyebiliyor olabilir belki Alcatel ama onu tabii dediğim gibi test ettikten sonra göreceğiz.
<laughs> Evet.
Burada bir sim kart için bir e, iğne, servis kağıtları, e, başlangıç kılavuzu falan falan. Bunlar var. Şöyle bir şey var abi. Bak, ha, bu aynen önemli detaylardan bir tanesi.
O yine çok sevdiğimiz bir şey.
E, bir koruma kalkanı ile birlikte geliyor. Bunu telefonun arkasına takıyorsunuz. Böylece telefonunuz darbelere karşı ekstra koruma kazanıyor. Bu da bitmiyor bununla birlikte. Aynı zamanda bir şeyde e, ne, ben bunu hep unutuyorum adını.
E, cam film, koruma filmi diyoruz aslında.
Ha, film, evet. E, bunu da ekranın üzerine yerleştiriyorsunuz. Böylece hem önden hem arkadan korumalı yapıda.
Böylece ilk günden itibaren e, çıkmasını beklemeden hemen sahip oluyorsunuz koruma kutusu ve şeyi pili.
Aynen. Direkt olarak öyle. E, fiyatını tekrar söyleyeyim. bin doksan dokuz T L'ye bu telefonu satın alabiliyor arkadaşlar. E, Alcatel aslında sadece Idol dördü tanıtmadı. Bir de bunun yanında Pop dört isimli farklı bir telefon daha tanıttı. İki amiral gemisiyle yola çıktıklarını söylediler. E, önümüzdeki dönemde oldukça iddialı olduklarını söylediler. En azından ben yaptığım röportajda eğer hani sizler de e, bakabilirsiniz. Chip nokta com nokta tr ve YouTube kanalımızda var canlı yayın tekrar. Oradan bulabilirsiniz. E, bilmiyorum hani önümüzdeki dönemde nasıl şey yapacaklar ama
E, Pop, Pop dört de şeyle beraber gelecek mi?
yok, Pop dört sadece e, telefon olarak geliyor.
Telefon olarak geliyor. Onun fiyatını biliyor musun?
Vallahi hatırlamıyorum onun fiyatını açıkçası ama çünkü daha çok Idol dört üzerine konuştuk. Ee, Bilmiyorum fiyatı nedir. Göreceğiz bakalım hani ne gibi şeyler.
Ama bu- bunun bir alt modeli galiba değil mi Pop dört?
Değil aslında. Ben onu da söyledim. Hani bir alt modelimi falan şeklinde. Onun biraz daha hani tasarım odaklı olduğunu söylediler.
O zaman sanırım herhalde bu Xperia'nın X ve X A'sı X A'ndaki geçen durum söz konusu.
Ama
Biliyorsun X A biraz daha tasarıma yönelik bir şeydi.
abi Sony Xperia X muhabbetine hiç girmeyelim. Oradan çıkamayız. Ben sana söyleyeyim çünkü X mi, Y mi, Z mi? Şimdi bundan sonra Y modeli mi çıkacak? Ben öyle bir şey bekliyorum artık. Ee, o fena çarşı karıştı yani.
Bayağı bir karıştı orası.
Onun altından nasıl çıkacaklar bilmiyorum. Şimdi galiba yeni bir telefon daha üzerine çalışıyorlar değil mi? Ee, göreceğiz onu da muhtemelen Mobil Kongresi'nde şeyde tabii İ F A, İ F A'da.
İ F A'da herhalde.
İ F A'da. Yo bir dakika, hangi aydayız biz ya? Kasım'dayız. İ F A değil, Mobilya Kongresi'ne göreceğiz.
Yok İ F A. Ee, önce o mu gelecek?
Nasıl önce mu gözük? Bak böyle. Yani tam olarak tam yapamadım gerçi ama böyle şuraya da telefon takacağız şimdi.
Evet. Nasıl peki e, kafada duruş rahat mı? Burnu acıtıyor mu?
Ga, ga, yok burunla hiçbir şey e, yok. Bir dakika şunu takayım. Tam olarak söyleyeceğim.
Ters taktın galiba Ercan.
Ha evet. Böyle çıktığı için kutudan
O da o da çok ilginç. Galiba reklam gözüksün diye ters koymuş.
yani ön, ön tarafı koymuşlar. Şöyle duracak. Şunu da alacağız. Kafayı böyle. Ben tam olarak yapamadım gerçi ama sizler yaparsınız. Biraz daha sıkmak lazım.
Hızlıca ya.
Şu an evet.
Önde kapağı da var.
Şu an abi isterseniz bu kapağı da şöyle şuraya takıyorsunuz. Şöyle ben böyle hiçbir şey görmeyeyim. Siz görüyorsunuz ama <laughs> en azından nasıl görünüyorum ben de böyle bilmiyorum ama. Yani arkadaşlar işin özü bin doksan dokuz T L veriyorsunuz. Hem sanal gerçeklik gözlüğü alıyorsunuz hem de yanında Alcatel'in yeni akıllı telefonunu alıyorsunuz. Telefonun teknik detayları neler? Hepsine inceleme videomuzda sizlere aktaracağız. Ee, şimdi
Tabii V R'da ne kadar bir e, performans bir gösteriyor onları da e, herhalde göreceğiz.
göreceğiz yani.
O zaman e, testi bekleyelim diyoruz ve başka ne diyoruz?
Aynen öyle. Valla neredesiniz diyorum, ben sizi göremiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri alın. E, Chip nokta com nokta tr'yi takip edin. İncelemelerimizi e, izleyin. E, beğenin. <laughs> Yorum atın. Bizler cevap vereceğiz. Sorularınız varsa mutlaka bize yazın. Ben bunu çıkartayım. O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.